Cumhuriyet Halk Partisi 30 Haziran'daki kurultayın iptali davasına kilitlendi. Mahkemeden mutlak butlan kararı çıkarsa CHP'nin Kemal Kılıçdaroğlu önderliğindeki eski yönetimi tekrar söz sahibi olacak. Özgür Özel yönetimi ise hükümsüz kalacak. Peki İzmirliler Kemal Kılıçdaroğlu'nun tekrar genel başkanı olma ihtimalini nasıl değerlendiriyor? Hadi gelin hep birlikte öğrenelim.
Kılıçdaroğlu biraz siyasette geriye kaldı hani bana göre. Hani baskın olamıyor. Baskın olamadığı için hani geri dönmesi pek düşünmüyorum yani. Hani ben baskın birinin CHP'nin başında olup hani muhalefeti gerçek muhalefet anlamında yapmasını istiyorum yani. Hani güçlü bir muhalefet olmasını istiyorum. Kılıçdaroğlu pek güçlü kalamıyor. Kılıçdaroğlu'nun mesela İmamoğlu'nun içeri girmesinde falan bile çok sessiz kaldı. Ağır kaldı bana göre yani.
Yeterince tepki vermedi.
Tabii ki, tabii ki tepkisiz kaldı. Sanki hani AKP ile ortak çalışıyor gibi gözüktü yani. Hani biz yani vatandaş olarak bize öyle yansıdı yani.
Peki Kılıçdaroğlu geri dönse, tekrar genel başkan olsa bu sizin oyunuzu etkiler mi eğer CHP'ye veriyorsanız tabii?
Ya bizim kaybetmemiz zaten Kılıçdaroğlu'nun başta kalmasıyla oldu açık konuşmak gerekirse. Yani Kılıçdaroğlu harici hepsi kazanıyordu anketlere göre. Biz gene Kılıçdaroğlu'nu başa koyarak kendi kendimizi yok ettik yani açık konuşmak. Aslında ben hani bir önceki seçime kadar sürekli AKP'ye oy veren insandım. Ama şu son zamlardan, son trafik cezalarından, son şeylerden sonra hani tamamen saf değiştirdim diyebilirim. Yani şu an hani bilmiyorum, CHP'nin başında güçlü biri olsa kesinlikle ailecek ona oy vermeyi düşünüyoruz yani.
Bence doğru değil.
Gelmesin yani tekrar genel.
Şansı fazlasıyla zorladı bence. Gençlere biraz yol açsın bence.
Peki Özgür Özel'in performansını nasıl buluyorsun?
Şu anda iyi. Şimdi ya siyaset iyi gidiyor bence. Yani doğrusunu yapıyor. Direnerek doğrusunu yapıyor bence.
Bence dönmeli. Yani Kemal Kılıçdaroğlu şeyden daha iyi. Özgür Özel'den daha iyi. Yani eğer dönerse destekleriz.
Özgür Özel'in performansını beğenmiyorsun.
Yok, beğenmiyorum. Yani Kılıçdaroğlu Özgür Özel'den daha iyi bence.
Yani çok siyasetle ilgilenmiyorum ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun gelmesi bence daha ılımlı bir siyaset oluşturur diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Peki Özgür Özel'in performansını nasıl buluyorsunuz bu süreçte?
Dediğim gibi çok takip etmiyorum ama biraz sert gibi sanki.
Çok şey konuşmak istiyorum. Doğru bulmadığımı söylemek istiyorum sadece.
Peki Özgür Özel'in performansını nasıl buluyorsun?
Muhteşem.
Hiç de muhteşem değil.
Ben CHP'li değilim ama sırf onun için CHP'ye oy vereceğim.
Hiç de muhteşem değil.
Vermeye karar verdim. CHP'li değilim. Ama Özgür Özel'in şu yaptığı, özellikle Ferdi Zeyrek cenazesindeki tavrı, insanların yaklaşımı, onun insanlara yaklaşımı beni biraz fikrimden caydırdı.
Hangi kanal bu?
Eğer CHP'ye oy versem şu son yaşanan olaylardan sonra, çünkü adam 19 Mart'tan beri başına gelmeyen kalmadı. Hem partinin hem adamın.
Performansını iyi buluyorum. Umarım böyle devam eder. Ama hayatımda ilk kez CHP'ye oy verecek olursam Özgür Özel'den dolayı vereceğim. Vermeyi düşünüyorum.
Kabul edilemez böyle bir şey. Bırakacak bu işi Kılıçdaroğlu artık.
Peki Özgür Özel'in performansını nasıl buluyorsunuz?
Harika.
Yok be kızım, ne onunla uğraşacağız? Gidiyor işte, Özgür Özel gidecek.
Özgür Özel kalsın mı?
Kalsın tabii.
Özgür Özel kalsın.
Tabii, aynen.
Özgür Özel kalsın.
Peki, teşekkür ederim. Peki Kılıçdaroğlu gelirse bu oyunuzu etkiler mi yani? CHP'ye tekrar oy verir misiniz?
Tabii ki. CHP olarak
şaşmam, CHP oyum.
Her siyasetçinin bir ömrü vardır siyaset anlamında. O kendi ömrünü bayağı tüketti. Zamanında yani yaklaşık kaç kere seçime girmiş var. Hepsini kaybetmiş oldu. Şimdi tekrar gelip de bir çaba göstermesi gerek kalmadığını düşünüyorum. Şimdi bu emekliye ayrılması ve huzur içinde yaşamasını daha mantıklı görüyorum. Şansı vardı zamanda. Onu kaybetti. O yüzden emekli olmasına daha mantıklı düşünüyorum.
Peki oyunuzu etkiler mi Kılıçdaroğlu'nun geri dönmesi?
Yani eğer dönerse asla vermem oyumu çünkü zamanında verdik. Maalesef olmadı.
Hayır, dönmemeli. Kurultay kararını verdi. Tekrardan bir şey olacağını tahmin etmiyorum. Bir sıkıntı olacağını. Özgür Özel devam edecek diye umut ediyoruz.
Peki Özgür Özel'in performansını nasıl buluyorsunuz?
Gayet iyi buluyorum. İstediğimiz, aradığımız, düşündüğümüz bir performans var. Eski başkanlar gibi, bir Bülent Ecevit gibi, diğer parti Deniz Baykal gibi. O açıdan Kemal Kılıçdaroğlu'ndansa Özgür Özel çok daha iyi şu anda iyi. Memnunuz kendisinden.
Peki Kılıçdaroğlu'nun geri dönmesi halinde bu sizin oyunuzu etkiler mi?
Etkiler.
Vermem diyorsunuz herhalde.
Yani düşünürüm en azından. Daha önceki tecrübelerimize dayanarak da.
İnşallah döner.
Dönsün mü istiyorsunuz?
İstiyoruz yani dönmesini.
Özgür Özel'in performansını nasıl buluyorsunuz peki?
Şu ana kadar hiçbir şey görmedik. Şu ana kadar yani hiçbir şey görmedik. Yani performans olarak bir artısı olduğunu düşünmüyorum Kemal Kılıçdaroğlu'na göre.
Bence şu an için tekrar dönmesi lazım. Karşımızda bir muhalefet lazım. Yani bir muhalefet olması iyidir bence.
Kılıçdaroğlu geri dönsün diyorsunuz.
Geri dönsün bence.
Peki Özgür Özel'in performansını nasıl buluyorsunuz?
Yani şu an için pek işin açığını söylemek gerekirse işten güçten pek vaktimiz olmuyor. Yani hayat şartları biliyorsunuz ortada ne olduğu ne bittiği. Bundan dolayı çok ilgilenemiyoruz ama şu an için ne gibi bir çalışmalar yapıyor inan bilmiyorum.
Biliyorsunuz bir sürü tutuklu belediye başkanı var. Başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere, o da Cumhurbaşkanı adayı. Buna Özgür Özel destek vermek için ülke genelinde bir miting başlattı. Çok fazla ses getiren mitingler yapıldı. Ama Kılıçdaroğlu bu dönemde aslında çok fazla ses çıkarmadı. Bu yönde de çok eleştiri aldı. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Bence kendi ekibinin arkasında durması lazım. Sonuç itibariyle Ekrem İmamoğlu da aynı gemideler, aynı yöne doğru gidiyorlar. Bence birlikte ve arkasında durması gerekiyordu. Şu an için Bir desteklenmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Ekrem İmamoğlu'nun.
Yani dönmeyip şey diye açıklama yapması lazım. Kurultayda hiçbir sorun olmadı. Özgür Özel ve ekibi bileğin hakkıyla seçimi kazandı. Kendilerini destekliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni de şimdiye kadar olmadığı kadar %40'lara oy oranlı çıkardı. Halk desteği de var. Ben tamamıyla yeni yönetimi destekliyorum. Dolayısıyla da şey değilim, talip değilim demesi lazım. Yani şu da çok doğru değil açıklaması. Diyor ki yani şimdi ben mahkeme karar verirse ben ne yapabilirim ki diyor. Mahkeme karar verdiyse ben uyumak zorundayım diyor. Ama şunu söyleyebilir. Şimdi bu Özgür Özel'in rakibi kimdi? Kılıçdaroğlu. Şimdi iddia ne? Kurultayda hile yapıldığı iddiası. Eğer Özgür Özel'in tek rakibi olan Kılıçdaroğlu çıkıp derse ki ya bu kurultay çok adil oldu. Hiçbir sıkıntı olmadı. Özgür Özel bileğin hakkıyla kazandı. Zaten genel başkanlığı kazandıktan sonra da çok iyi bir performans gösterdiler. Yerel seçimleri kazandılar. Şu anda oy oranı %40'a çıktı. Ben daha başka ne isteyebilirim ki demesi gerekirken fırsatçılık yapıyor. Yani sandıkta kaybettiği koltuğu yargı eliyle geri almaya çalışıyor. Diyor ki bir de Kılıçdaroğlu şunu söylüyor. Diyor ki ben 13 sene bu partiyi yönettim. Şimdi niye yönetemeyeyim, niye bana karşısınız diyor. İşte 13 yıl o kadar kötü yönetti ki bu partiyi, o kadar kötü yönetti ki bütün seçimlerde kaybetti ya. Bir genel başkan 13 yıl boyunca girdiği işte 20 küsur seçimini hepsini kaybettikten sonra hala koltuğunda oturmaya çalışması izahı yok bunun yani. Ve 80 yaşına gelmişsin. Ve parti çok iyi gidiyor, iyi oy alıyor, halk desteği var. Yani bu noktada niye buna mani olan bir yaklaşım sergiliyor? Ya bu anlaşılır gibi değil. Yani 80 yaşına gelmiş bir Kılıçdaroğlu, abi Kılıçdaroğlu şunu yapması gerekirdi. 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra çıkacak diyecekti ki ya ben 13 sene partiyi idare ettim. Seçimlerde yeterli başarılı olamadık. Ben aday değilim. Parti kendisi yeni bir aday, yeni bir genel başkan seçip yoluna devam etsin demesi gerekirken Gerekirken kaybettiği bir seçimi hala bir şekilde koltuğa oturmak için fırsat kolluyor. Yani inanılır gibi değil. Kılıçdaroğlu'na bunu hiç, yani ben Kılıçdaroğlu'na açıkça söyleyeyim, daha demokrat, daha düzgün bir insan zannediyordum ama değilmiş. Yani 80 yaşına gelmiş bir insan o koltukta 2 sene daha oturabilmek için, en fazla oturabileceği 2 sene, 2 sene daha oturabilmek için ülkenin gidişatının değişimine sebebiyet verebilir. Yani şimdi ülke bugün bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi iyi muhalefet yapıyor. Mitinglerle vesaire şeylerle bir halk desteği aldı. Bakın %40 oy aldı. Alıyor şu an anketlerde. Bunu demiyor ve diyor ki ya ben ne yapayım, mahkeme karar verirse kayyıma mı bırakayım gibi gerçek olmayan dolambaçlı yollarla bir şekilde o koltuğa oturmaya çalışıyor ama ben o koltukta nasıl oturacak bilmiyorum. O koltukta oturduğunda sokağa nasıl çıkacak? İnsanların yüzüne nasıl bakacak? Yani 80 yaşında bu şeyleri yapması, inanın ben aklım hafsalam almıyor.
Peki oyunuzu etkiler mi bu durum? Kılıçdaroğlu'nun tekrar geri dönmesi partiye?
Ya Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu partiye ben oy vermem. Kesinlikle vermem yani. Zaten şöyle söyleyeyim. Yani Kılıçdaroğlu o koltuğa otursa bile genel başkanlık yapamaz zaten. Diyelim ki mahkeme karar verdi. CHP Genel Merkez'e nasıl girecek genel başkanlığa? Yani şimdi CHP diyor ki sokmayacağız. Yani polis zoruyla genel başkanlığa mı girecek? Ya da 81 il başkanlığına, binlerce ilçe başkanlığına nasıl girecek Kılıçdaroğlu ve ekibi? Yani herhalde polisi jandarmayı alacak, herkesi zorla dışarı çıkaracak. Peki bu şeyin CHP'nin 2 milyona yakın seçmeni, üyesi ve 15,5 milyon insan İmamoğlu'na Cumhurbaşkanlığında oy verdi. Ya 80 yaşındasın. Zaten senin artık siyaseten de bitmiş bir insan. Siyaseten bitmiş. Kılıçdaroğlu'nun artık halktan oy alması mümkün değil ki. Yani şimdi genel başkan oldu CHP bir şekilde devam ettirdi. CHP Kılıçdaroğlu'yla seçime girdiğini düşünün. Yani o barajın altında kalır. Ne olacak ondan sonra? Mevcut şu an CHP yönetimi başka bir partiyle yola devam edecek. Bu oyu gene alacak. Yani şimdi bu Kılıçdaroğlu'nun bu davranışı kime yarıyor? İktidara yarıyor. Başka kimseye yaramıyor. Her şey böyleyken kendisi girdi, %100 kazanacak seçimi kaybetti. 2023 Mayıs'ta. CHP'nin ideolojisiyle alakası olmayan 40 tane milletvekilini de meclise soktu. Aslında onlar da AK Parti'nin uzantıları olan milletvekilleriydi. Tutulacak hiçbir tarafı yok. Kılıçdaroğlu'na düşen 80 yaşına gelmiş 13 yıl genel başkan diyecek ki kurultay pırıl pırıldı. Genç arkadaşlar kazandılar, çok da başarılılar. Kendilerini tebrik ediyorum, yanlarındayım. Böyle bir dava konusu da yok deyip konuyu kapatması lazım. Ama yapmıyor.